Mini Cooper S'in, elektrikli Mini Cooper S'in içindeyim e, ve arka koltuktayım. E, şöyle şimdi diz mesafemi göstereceğim. Hatta direkt ön tarafı göstereyim. Şimdi gördüğünüz üzere ön taraftaki kişinin oturma mesafesi bence yeterli bir seviyede. Hatta biraz daha geri bile gelebilir diye düşünüyorum. Benim de şu anda, yani ben bir doksan falan bir adamım. Şu an dizlerim bayağı burada yer var. Çünkü burası oyuk bir şekilde dizayn edilmiş ve bu da dediğim gibi yerim, yerden kazanım sağlıyor. Tabii üst tarafta bir cam var. Ee, bu cam da yani o kadar güzel ki dolayısıyla biraz daha dediğim gibi başınızı daha rahat bir şekilde, yani daha fazla bir alan varmış gibi hissetmenizi sağlıyor. Ee, şurada bir sunroof var. Sunroof'u da açtığımız zaman zaten dediğim gibi bu sunroof açıldığında yani sanki üstü açık bir Mini Cooper'ınız varmış gibi hissedebilirsiniz diye düşünüyorum. Ya ben şunu söyleyeyim kesinlikle. Ya arka tarafta oturduğunuz zaman e, ya üç kişi falan çok rahat bununla yolculuk yaparsınız. Çok net söylüyorum. E, biraz tabii ki öndeki kişinin oturmasıyla da alakalı bir şey ama ben en azından şu anda burada oturduğum süre zarfı içinde herhangi bir sorunla karşılaşmıyorum. Burada da gayet yeterli bir cam var. Beni beklediğimden daha fazla bir iç hacmi varmış gibi görünüyor. Şimdi Mini Cooper'ın tabii ki bagajını merak edenler de vardır. Bagajını açtığımız zaman şöyle bir bagaj var burada. Bir böyle bir alan var arkadaşlar. Bir de hemen şöyle göstereyim. Şurada da şöyle bir alan daha var. Yani biraz daha dediğim gibi burada kabloları falan filan koyma ihtimaliniz de her zaman burada var. Yangın söndürücü falan da var. iki yüz on bir litrelik bir bagaj var. Ya şöyle söyleyeyim, bir orta boy valiz, bir de çantayı buraya rahatlıkla sığdırabilirsiniz ama tabii ki bu koltukların da yattığını belirtelim. Koltuklarda yattıktan sonra zaten daha fazla bagaj hacmine kavuşabilirsiniz eğer isterseniz. Böyle bir küçük detayı da paylaşalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bakın bu şarj oluyor. Şu anda bu araç, yani bu ev tipi denilen on bir kilowattlık e, ürünle şarj oluyor. Fakat burada elektrikli şarjlarda şöyle söyleyeyim. Yukarıdaki arkadaşlar A C ve aşağıdakiyle beraber şarj ettiğiniz zaman da D C denilen bir şarja, yani daha fazla e, şarj performansına ulaşabiliyorsunuz. Şimdi e, şöyle söyleyelim. Bu arada bunu şarja takınca bunda yeşil ışığı yanıyor. Şimdi bu araçta arkadaşlar A C ile, yani on bir kilowattla, yani şu ürünle Bunu şarj etmeye başladığınızda iki buçuk saat sürecinde bunu şarj edebiliyorsunuz. D C denilen bu, bu sistemi de beraber taktığınızda ise bunu otuz beş dakikada şarj etmeye başlayabiliyorsunuz. Ev tipi şarj aleti var. iki yüz yirmi watt'la da bunu şarj etme imkanına sahipsiniz. Onun da on saatte şarj olduğu söyleniyor. Umarım bunların hepsini spesifik olarak bir gün test edebiliriz sizlerle de. En azından bunları, e, fabrika verileri bunlar ama biz de gerçek dünyada bunları test etme imkanına kavuşuruz. Evet, şu anda Mini Cooper'ın, elektrikli Mini Cooper'ın şu anda e, direksiyonunda oturuyorum. E, bu az önce yani detaylarını çektiğim aslında araçtan bazı küçük farklılıkları var. Head-up display yok bu araçta. E, herhalde bir alt paket değil mi bu?
Bir alt paketimiz oluyor.
Hı hı. Bu arada Şahin'le evet, Şahin'le tanışalım.
Merhabalar.
Şimdi e, bize sağ olsun destek olacak. Şöyle söyleyeyim, e, bu araç yani bir alt paket diyebiliriz.
Evet.
Ekran aynı ekran herhalde, doğru?
Ekran bir tık daha küçük ekranımız şu anda.
Bir tak daha küçük ama çok dediğim gibi fark etmedim yani.
Evet. Bir fark etmiyor, edilmiyor.
Hatta onu şöyle göstereyim. Ya ben dediğim gibi çok böyle hani ekran küçük gibi gelmedi bana açıkçası. Yani bir öncekinden daha küçük gibi gelmedi. Onu çok net söyleyeyim. Buradaki ekran ama aynı değil mi? Şu o, o aynı ekran.
Aynı, birebir aynı o ekranımız, evet. Onun dışında diğer farklı Harman Kardon ses sistemimiz vardı önceki aracımızda.
Ee,
Bu aracımızda öyle bir ses sistemi yok.
Harman Kardon yok diyorsun.
Yok.
Ama sunroof falan var.
Normal ses sistemi. Sunroofumuz hala var.
Herhangi bir problem yok.
Onun dışında Miniors tasarım paketimiz vardı. Bu araçta o yok şu anda. Deri koltuklarımız full deri koltuklar vardı.
Hı hı, evet.
Bu aracımızda şu anda yarı deri koltuklar geliyor.
Valla şu açıkçası yani bu böyle piyano bilek bir siyah var burada. Ben bunu biraz daha beğendim. Ötekine göre. <laughs> O çok net söyleyeyim.
<laughs> Zevk meselesi.
Aynen, ben bunu biraz daha beğendim.
<laughs>
Şimdi yola çıkacağız. Bakalım e, araç nasıl bir kullanıcı deneyimi sağlayacak bana. Bunu hep beraber göreceğiz. Şahin, şimdi şunu soracağım.
Evet.
Bunda geri kazanım modu diye bir mod var dedin.
Evet, aynen öyle.
E, ayağını gazdan çekince
Araba otomatikman fren yapmaya başlıyor. Bunu hissediyorsunuz zaten.
evet, hissediyorsun bunu yani. Aynen.
Aynen öyle.
Aynen hissediyorsun bunu gerçekten.
Araba her zaman yüksek geri kazanım moduyla başlıyor.
Hı hı.
Çift, e, çift iğne olarak. Ee, araba ayağınız gazdan çektiğiniz zaman araba yavaşlıyor. Bu şekilde batarya tasarrufu sağlıyor size. Bataryanızı tekrardan geri doldurmaya başlıyor o fren sistemi sayesinde.
Ya bu böyle şey var. B M W'nin X-Drive araçlarında şey var. Diferansiyel kilidi diye bir mod var.
Evet.
Ona biraz ben benzettim onu. O da böyle aşağı inince böyle bayağı bir kasar o da kendisini.
Yani kısmen benzetebilirsiniz aynen.
Yalnız şunu söyleyeceğim. Yani bu e, ben de bir Mini Cooper S kullanıcısı olarak söylüyorum sana bunu.
Evet.
Şimdi e, bu otomatik vites araçlarda bir şey vardır. Böyle gaza bastığın zaman gitmeme problemi vardır. Bunda o problem yok.
Evet. Şu yüz seksen dört beygirlik bir araçtan bahsediyoruz. iki yüz yetmiş Newton metre torka da sahip bu araç.
Evet. Bunun spor modu falan var mı?
O yüzden yani gazı... Evet, şimdi onu göstereceğim size. Şu anda Green modunda. Bu yakıt tasarrufu sağlıyor bu modumuz.
Ha, güzel.
Green Plus modunda da maksimum menzil üstüne tasarlanmış bir mod oluyor bu.
Evet.
Klima dahil bütün devreler, fonksiyonlar kapatılabiliyor.
Öyle mi? Ha.
Aynen öyle. Araç her zaman dengeli modda başlıyor. Dengeli modun bir üstünde de spor modumuz mevcut. Spor modunu aldığımız zaman var, evet.
Spor modda bu var ya.
O zaman e, bütün şeyi, torku tekerleklere aktarıyor yani.
Aynen öyle.
Ya zaten şu an bak spor modu alınca o şey de hassaslaştı.
Direkt hissedebiliyorsunuz değil mi?
Ee, aynen evet evet evet. Aynen o.
<laughs>
Bu aracın güvenliğiyle ilgili başka neler var abi?
Hemen şuradan göstereyim size. Çarpışma uyarı sistemimiz mevcut. Yaya algılama, yaya algılama uyarısı mevcut. Şerit terk uyarısı mevcut. Bunların hepsini açtığımız zaman araç zaten sizi gerekli koşullarda her türlü e, görsel ve işitsel olarak sinyallerle uyarıyor size.
Çok güzel. Yalnız bu geri kazanım modu gerçekten yani ya şöyle söyleyeyim, bunu mesela kullanmaya bir alışırsan
Hayat kurtarıyor, öyle söyleyeyim ben size. Tabii tabii ilk başta alışmanız lazım. İlk başta ilk kullanan misafirlerimiz böyle bir garipsiyorlar.
evet evet yani bu
Abi bu niye böyle hemen fren yaptı, niye böyle bir sert fren yapıyor? Ama alışmaya başladıktan sonra gayet keyifli bir yolculuk sağlıyor size.
şunu çok net söyleyeyim yani altınızdaki bu yüz seksen dört beygiri gerçek anlamda hissediyorsunuz bak. Yani çok net söylüyorum bunu. Ya bastığınız anda yani tamamen araç fırlıyor gidiyor yani bu çok net. Otomatik vites araçlarda bu şeyi çok fazla alamıyorum yani bunu işte otomatik vites araçlarda bastığınız zaman biraz dediğim gibi sanki bir noktadan sonra yeni araçlar için belki söyleyemeyiz bunu ama e, özellikle yani birkaç nesil önceki elek-, şey, e, otomatik vites araçlarda kesinlikle buna basınca bir yani sonradan geliyor araba. Bir de bunun şu anda ağırlığı da yani ben eğer yanlış hatırlamıyorsam bin dört yüz kırk kilogram civarında bir ağırlığı vardı bunun.
bin dört yüz tamamen doğrudur, evet. Evet.
Şimdi bu arabanın ağırlığının da e, yani bu kadar aslında artması e, ve pillerin de yere doğru evet olması zaten biliyorsun Mini Cooper go-kart yani hissiyatı bırakan bir aslında araç.
Tamamen yerde olması, arabanın altında kalmasından dolayı. Evet.
Ee, ve ya bununla aslında onu çok daha fazla hissedebilirsin diye hissedi-, düşünüyorum. Yani şu anda mesela şu an biraz hızlanıyorum.
Basalım, basalım mesela, hızlanalım şu anda yol müsaitse.
Aynen yani şu ya o kadar evet evet ya o kadar kısa bir sürede yani yükseliyor ki hız.
O, o yemeği hissedebiliyorsunuz böyle direkt. Evet.
Ya gerçekten e, elektrikli araçlar ya kesinlikle ama kesinlikle çok daha alınabilir diye düşünüyorum. Ben zaten önümüzdeki yani bunu biraz böyle ön inceleme gibi yaptık diyebilirim. Ee, ben çünkü önümüzdeki dönemde bu aracı aslında biraz daha alıp böyle daha uzun vadeli kullanıp e, ne kadar sürede kullanabiliyoruz, nasıl kullanabiliyoruz, ne kadar e, atıyorum İstanbul'dan Çanakkale'ye gittik, kaç kilometrede e, bunu şarj ettik. Bunların hepsini tek tek testini de yapmak istiyorum önümüzdeki dönemde inşallah. E, hatta belki de bir daha da geri getirmeyiz, arabayı da alırız diye tahmin ediyorum. <laughs>
<laughs> Şu an, evet hızlanıyoruz şu anda.
Tabii ya şu an evet yani hani ya evet yani direkt seni böyle geri doğru atan bir şey.
Nasıl hissediyoruz direkt onu. <laughs>
Yani e, hani o süper sport araç kullan yani kullananlar vardır mutlaka. E, yüksek beygirli bir araba kullandığınızda onu hissedersiniz. Bunda da gerçekten hissediyorsunuz onu. Yani hani biraz şey gibi böyle yani oyuncak gibi. Yani bas işte dur falan. Bir de bu geri kazanım modunu da açarsan o yani o, o kadar güzel olur ki biraz hızlı ama tabii yanında oturan insanın muhtemelen midesi falan alt üst olur diye düşünüyorum.
Tabii tabii tabii. Alıştıktan sonra onun için de sıkıntı olmaz. <laughs>
Ya aynen öyle yani şu an mesela bak Yani inanılmaz hızlanıyor araç. Yani gerçekten bir anda, ya evet evet ya bir anda gerçekten hani normal gerçekten Cooper S gibi çalışıyor.
Bek, bek, bekle mi, beklemezdiniz değil mi ilk başta böyle bir performans?
Ee, önümüzdeki aynen bu da zaten S.
S E zaten aynen.
Önümüzdeki dönemde de mutlaka bunu e, daha detaylı test edeceğim. Söz veriyorum.
Sıfır sessiz oluşu.
Evet ya, sıfır sessiz oluşu gerçekten çok enteresan. Bu arada ön takımları falan aracın çok ciddi sağlam yani hakikaten. Baksana abi şuraya nasıl tutunuyor yola ya.
Direkt kendini hissediyor ya.
Araba yani hakikaten yani yola inanılmaz şey yapıyor yani, tutunuyor.
<laughs>
Şahin, sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz e, şimdi çekimi bırakalım. Biraz daha böyle kısa kısa <laughs> kısa kısa basalım bunu biraz kardeşim. Çünkü gerçekten otomobil gerçekten çok ama çok güzel.
Kapatıyorum.
Yeni videolar görüşeceğiz. Hoşçakalın, bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere <laughs> başka bir ara- araca geçtik. Şahin dedi ki abi dedi bir de sana i X üçü deneteceğim dedi. Bir de dedi ona bir bak dedi.
Aynen öyle.
E, şu anda i X üçün içindeyiz. Bu dediğim gibi biraz hani ekstradan bir e, araç oldu. Gerçekten de e, şöyle söyleyebilirim. E, ya yüksekteyiz. Bayağı hani Mini Cooper'a göre çok çok daha yüksekte bir arabadayız şu anda.
Kesinlikle öyle.
E, ve bunu kullanacağız. Biraz bunu da test edeceğiz. Önümüzdeki günlerde de mutlaka mutlaka bununla ilgili de bir video çekmek istiyorum. E, yani buna geçtiğimiz zaman şunu söyleyebilirim. Tabii malzeme kalitesi falan yani başka boyuta geçmiş durumda.
<laughs> Direkt başka boyutlara. <laughs> Direkt segment farkını hissediyoruz burada.
Çok net bir şekilde söylüyorum. Evet evet segment farkını çok ciddi anlamda hissediyorsunuz. Tabii arada hani ciddi de fiyat farkı vardır belki. Şimdi bilmiyorum fiyatlarını ama e, şöyle söylemek lazım ya, inanılmaz bir hani segment farkı var araçlar içinde. Bakalım göreceğiz hep beraber. E, önümüzdeki dönemde bununla ilgili mutlaka bir e, şey yaparız. Detaylı bir inceleme çekeriz. Şimdi şöyle bir şu ekranları göstermek istiyorum. Bunun da ekranları arkadaşlar, burada böyle büyük bir ekran var. E, ve burada tabii ki ana ekranımız var. Şu ana ekranda bilmiyorum şu anda bir parlama yapıyor mutlaka ama e, ya tek yemeni muhteşem görünüyor bu da. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi te-, e, bu aracın da telefonu diyorum, alışmışız telefon demeye. Bunda mutlaka bir incelemesini yapacağız. Zaten bu mavi olduğu için de değil mi?
Tamamen elektrikli.
Evet, elektrikli olduğu da zaten burada küçük mavi detaylarla arkadaşlar bizlere de sunuluyor.
Kesinlikle öyle.
Bakalım, e, bunu da bir test edelim. Araç bize ne sunacak? Şu anda arkadaşlar spor modundayız. Bu araç spor modunda gaza bastığınız zaman içeri motor sesi veren ve sizi yani gaza getiren bir şey.
Birçok sulu.
Şimdi, şimdi şu an gerçekten de onu denemek istiyorum.
Aynen o hazır zirveye te-
Bilmiyorum tabii bu ses ne kadar ne kadar geliyor bu ses tabii bilemiyorum ama aynen.
Mesela bunlar tersten geliyor her şey, evet. Şimdi bak mesela burada gidebiliriz. Nasıl ama? <laughs> Kalkışa hazırlanıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ya, ya gerçekten bu ya bu elektrikli araba işi, Need for Speed falan oynardık yani. Onu seven adamlar bak gerçekten bu arabaları inanılmaz severler yani. Çok net bu. Ee, hani biraz şey gibi böyle öyle arabalar gibi yani basıyorsun başka bir şey oluyor falan filan arabaya.
Hem direkt başka boyuta geçiyoruz direkt.
Ya kesinlikle muhteşem. Ee, yani mutlaka bu arabaya da bir uzun kullanım testi önümüzdeki dönemde umarım yapabiliriz. Ee, çünkü gerçekten de bu da başka bir boyut yani çok net söylüyorum. Ee, muhteşem. Bu head-up display falan ya bu da acayip bir şey. Acayip bir kullanıcı deneyimi sağlıyor. Güzel bir şey. İnsanın gözü de arada takılmıyor değil yani ona. Ama dediğim gibi yani bu bastığınız anda başka bir şey oluyor. Yani hakikaten bu elektrikli otomobil işi yani birçok insan için kesinlikle böyle spor otomobil kullanmayı seven insan için kesinlikle bence birebir çözüm. Ya hiç böyle e, işte yüksek beygir gücünde işte efendim yüksek tork gücünde arabalara gerçekten de gerek yok gibi görünüyor. Bence dediğim gibi böyle bir elektrikli otomobil alıp hakikaten o spor otomobillerdeki ivmelenmeyi çok rahat bir şekilde yaşayabilirsiniz. Hatta fazlasını bile yaşayabilirsiniz belki. Benim en azından bu da bonus olsun bu araçta. Teşekkür ederim Şahin, çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek.
Bence bir an evvel artık geri dönelim çünkü yani inmesi çok zor olacak kardeşim bu arabadan. <laughs> Görüşürüz, hoşça kalın, bay bay.
Burada.